Bismillahirrahmanirrahim. Biz Mardin Umut Kervanı olarak bu ay 100 aileye gıda yardımında bulunduk. Bu ailelerimiz fakir, muhtaç ve yetim aileler. Bu aileler aynı zamanda birinci derece ailelerimizdir. Biz bu ailelerimize her ay onlara gıda veyahut et veriyoruz. Önümüzde Kurban Bayramı var. Biz aynı zamanda bu hayırseverlerimizin, bağışçılarımızın kurbanlarına da talibiz. Bu fakir ve muhtaç yetim aileleri sevindirelim inşallah. Gelen kurbanları kesiyoruz temiz bir şekilde ve bu ailelerimize ulaştırıyoruz. Bu çalışmalarımız sahada devam ediyor, devam edeceğiz. Biz hayırseverlerin yardımlarına talibiz. Bizlere, bu fakirlere, bu muhtaçlara baksınlar, görsünler. Rabbim hayırlarını kabul etsin. Allah razı olsun. Biz giyim yardımı geçen ay aslında yetim aileleri giydirdik. Eğer imkan olursa hayırseverler bu konuda gereken hayırları yaparlarsa aslında giyim yardımından da bulunacağız. Yani bu fakir, yetim, muhtaç aileleri giydireceğiz. Biz aynı zamanda Ramazan bayramında şeker de takriben 100 aileye şeker de verdik. Bu önümüzdeki bakalım bayram eğer şey olursa, yani yeterince bizim imkanlarımız olursa hem giyim hem şeker inşallah fakirlerimize ulaştıracağız inşallah. Rabbim Müslümanların hayırlarını kabul etsin.